Ben şimdi vaatlerimi söylüyordum. Şöyle, ben söylüyordum. Arkadaşlar beni de dinliyordu zaten. En sonunda ben Burcu Köksal'ı getireceğim derken herkes şoka girdi. Ben de ne oldu bir şey anlayamadım ama başkan olduğum için de mutluyum.
Bir vaat, 7-8 tane vaat verdi. Sonra da sizin getireceğini yazmıştı. Bir haftadır arkadaşlar diyor ki gelmez kardeşim. Gelir mi?
Muhammed merhaba, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Başkan seçilmişsin, tebrik ederim. Başkanlığın hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Bir söz vermişsin, Burcu Başkanı sınıfa getireceğim diye. Biz de senin sözünü yerine getiriyoruz. Sözlerini her zaman tut, tamam mı? Her zaman böyle sözüne sadık ol.
Arkadaşlar size söz verdiğim gibi Burcu Köksal'ı getirdim.
Merhaba Muhammed.
Merhaba.
Başkanlığın hayırlı olsun. Merhaba hocam, nasılsınız? Muhammed Emin size söz vermiş. Kazanırsam Burcu Başkanı getireceğim diye. Biz de onun sözünü yerine getirdik. Sizi ziyarete geldik. İnşallah daha güzel günlerde hep birlikte oluruz.